Merhaba çocuklar. Bugün Ayaz Aslan'a çok güzel bir sürpriz yaptım. Bakar mısınız ne aldım Ayaz Aslan'a? Çok istiyordu böyle Hot Wheels'ın sakızlarından. Şöyle. Baksanıza. Çok güzel değil mi? Ayaz Aslan buna çok sevinecek. Gidelim hadi sürprizimizi vermeye. Ayaz Aslan. Bak ne aldım sana. Ne yapıyorsun sen burada? Bunu ne kadar çok istiyordun değil mi? Aslan bakalım. Mutlu oldun mu?
Mutlandım evet.
Çok mu sevindin? Sen ne yapıyordun burada?
Artık tırımı sıralıyordu.
Tırını mı sıralıyordun? Ee, eksik kalmış.
Neler bıraktı.
Ha, bıraktın.
Şu sırayı çıkarır mısın?
Tamam. Ama onu çıkarmaya gerek yok. Dur, buraya gelecek ya.
Buraya çıkaracağız.
Evet. Bir dakika bakayım bir. Bakayım neresinden yapacaksın onu? Dur dur. Bir dakika.
Makas gerek.
Ay, makasa gerek yok. Tamam. Bir dakika. Yap bakalım Ayaz. Düşecek mi içinden? Geliyor mu? Hadi.
Olmuyor.
Yap bakalım. Bozuk mu yoksa Ayaz Aslan?
Aa, yapar mısın?
Bozuk değil mi? Dur ben de bakayım bir. Biraz zor oluyordu Ayaz Aslan, o yüzden böyle bıraktım. Bak bakayım. Dönsün bakalım bir Ayaz. Ayaz dönsün bakalım. Ya hemen ağzına aldın, yiyorsun ya. Bir dönsün bakalım nasıl gelecek. Döndürelim bakalım bir. Tut bakalım Ayaz. Şeyi tut. Sen tutacak mı ben mi yapayım? Hangimiz yapalım? Şaşırdım şu an. Yap bakalım bir. Bakayım. Hadi. Düşsün. Hadi düşsün. Düşmüyor.
İnşallah sarı düşer.
İnşallah sarı. Geliyor, sarı geliyor. Ayaz evet. Dönsün bakayım. Aha, çok güzel. Ayaz Aslan bu sakızlar bir harika. Ay teşekkür ederim. Başka yap bakalım hangi renk düşecek? Sence hangi renk düşecek Ayaz?
Buraya atayım mı sakızları?
Hayır, sen bir dakika bak bakalım hangi renk düşecek. Bir yap bakalım bir. Ben yapacağım bir defa ya. Hadi bakalım. Yap bakalım bir çevir. Çeviremiyorum tek elimle. Hangisi düşecek? Dın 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 dın.
İnşallah şey düşer mavi.
Mavi mi? Hadi bakalım. Hadi biraz hızlı. Hangi renk? Aa, kırmızı düştü. Bir dakika ya. Çok sert bu ya. Ha, geliyor. Geliyor, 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 Aa, turuncu düştü. Ayaz Aslan mavi düşmedi. Ne olacak? Son kez daha çevirelim bakalım hangi renk gelecek. Çevir bakalım. Okus pokus. Abra kadabra. Ayaz Aslan hangi renk geliyor? Mavi.
Hayır yeşil.
Hayır mavi. Bakayım. Mavi işte anniş. Mavi. İyi bari Ayaz Aslan. Hadi mavi istedim, mavi geldi. Bakalım son kez hadi. Bu defa son kez olsun.
İnşallah İnşallah sarı gelir.
İnşallah sarı gelir hadi senin şansına.
Ben öyle söyleyeyim.
Sarı gelirse
Kazanan para.
kazanan Ayaz Aslan olacak. Hangi renk geliyor? Hadi çevir biraz, çok zor oluyor Ayaz Aslan.
İnşallah.
Geldi mi? Aa. Neyse üzülme.
Geldi.
Hangi, hani nerede? Hani sarı? Göremiyorum ki ben.
Kırmızı.
<laughs> Beni kandırdın sen. Arkadaşlarına bay bay yapalım.
Bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın.